Astra B sanırım.
Cypher burada dön. Omun.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ölmedi lan yüz yirmi.
Kimse ölmedi ya. Kimseden ölmedi o. Evet. Reyna ölmek bilmedi ya.
Shift mi normal mi?
Yürü yürü. yedi bir.
İyileştiriyorum.
Can gelince uğraşma da.
Senin için.
Allah razı olsun.
Dolduruyorum.
Gel.
Huka var. İki oldu.
Tat tat.
Kankuş Spike'ı kuracak. Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Arkaya kolladım ben ya. Ya ya Mero.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne ya?
Evet. Flash salsana ya şöyle.
Kanka alamadım flash.
Alamadım mı? Tamam. O zaman biraz yavaş oynayalım. Dikkat.
Ve işin bitti.
Bir tane daha olabilir orada.
Spike'ı kur kankuş.
Arka.
Arka kanka. Oğlum niye taratıyor arkada?
Abi bu ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hacı ben hamam tarafından gittim ya.
Şaşkın hat, şaşkını vur.
Evet.
O ne be?
Bak.
Alarm.
Kim base'i var?
Açıldı.
Kim base? Dikkat. Buraya.
Bariyer
Abi alarm görmeden nasıl
Long orb var.
çaktım.
geçti o ya?
Yürü.
Baba gel gel.
Biri long orba alıyordu.
Tamam sen yürü.
Phoenix de böyle ya.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü. Ultim hazır.
Yürü A'ya.
Gel gel.
Yük kalmadı.
Kaldıracağım. Eko, Eko için.
Görevin daha bitmedi. Vay be, çok acayip.
Burada.
Ultimden nasıl geçti
Torba hazır.
T P attı.
anlamadım.
Göster gücünü pofu.
Sıra sende. Şaş.
O ne be? Böyle vuruş mu var?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır değil. Alarm botu kuruldu.
Yıldız var burada. Nice. Gel. Arka.
Abi bu ne ya?
Bizim site'da adam. Omen dikkat, silah al eline. Önünde.
İki vardı bizim site'da.
Ulti geldi.
seksen yedi diğeri de.
Abi bekle abi, gösterme. Gelsin size.
Kanka ben nereye ölüyorum?
Bunu aldım. Dolduruyorum.
Senin
Arka arka arka. iki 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 iki.
Bir Reyna. Reyna yüz on bir.
düşman silindi.
Tamam yedi o.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum sana be.
Spike yerinde. Teşekkürler. Göster gücünü ufaklık.
Bas bas.
Zorba hazır.
Ulti. kırk. Nasıl tutmadı onu amına koyayım?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah amına koyayım. Bu neymiş abi ya?
Ulti de o önüne gelecek abi.
Kanka raptim mi çocuğu?
Sağında.
Oğlum. Gördü sen.
Gördü seni. Evet.
Oğlum şu adam nasıl bir V üç attı ya?
Tek tabanca.
Gel longa gel abi. Bak açılıyor hookah.
B'de düşman var. Dolduruyorum.
Ede düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Çekilin yolumdan.
Evet.
Ya yok abi, adamlar nasıl oynuyor baksanıza ya.
Bu bana lazım.
Kanka adam çıktı gençler.
Oğlum bunlar koşuyor bayağı üstümüze ya. Arkamız geldi abi.
Duvar kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel. Evet. Benim ultim var. Rahat oynayın. Reis gel gel. Buraya hamama gidelim.
Tek yok öyle.
yüz yirmi, yüz yirmi helal.
Cypher silindi.
Kanka keşke körle çık.
Bak arka yürüdü. Arka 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 arka.
Spike A'da düştü.
Reis'im.
Oğlum ah be.
Arka yürüdü diyorum ya.
Duymadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi adam herhalde ulti basıyor ya, yok böyle bir şey.
Evet.
Var burada.
Bariyer kuruldu.
Oynuyor.
kırk vurdum.
Spike A'da düştü.
yirmi sekiz can.
Bir düşman kaldı.
Lambadaydı en son.
O da low.
Lambada, lambada diyor.
altmışta ben vurmuşum ona.
Bekle burada.
on iki can. on iki can.
Spike bende. Bekle.
Burası.
Tamam.
Oğlum adam aldı kanka. Kanka.
Tamam alsın alsın. Alarm botu var. Bu yine A'ya dönebilir ya.
Döndü.
Döndü.
Son otuz saniye.
Baksana bak oradan headshot deniyor.
Oha adamlar bak amına koyayım.
Bak görüyor musun?
<laughs>
Duvar kuruldu.
Helal sana. Düşün smoke. Oho.
Tamam artık pusun
Müthişsin.
Spike A'da düştü.
abi site'larda.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman.
Bak baba attı tek yine.
Bir ace atacak.
Hadi bir tek atsın herkese.
Şuna bak. Körde oldu amına koyayım.
Biri bunu alabilir mi?
Yok.
Biliyorlar.
Var burada.
Duvar kuruldu.
Derken ölecek şimdi.
Helal. Helal. Açılma artık. Açılma. Açılma.
yüz on. yüz on Phoenix.
Vandal aldım, sakin ol oğlum.
İyileştiriyorum.
Bir kişi daha var orada. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Viper B'deydi.
Helal sana Reis.
Eline sağlık.
Var burada yine.
Bariyer kuruldu.
Daha oynayacaklar.
Bir şey vuramadı ya.
Çok iyisin lan.
yetmiş yetmiş yetmiş. Baba yetmiş Astra. Silah almasınlar. Sağda Phoenix var.
İki attım ben. Hadi.
Dolduruyorum.
Ge- girdim sayda. Bırak bırak bırak. Gir sayda.
Bura var bura.
Ben burada yatıyorum. Geç sen istersen Gekko.
Bir düşman kaldı.
Tamam, Spike B.
Olur da.
Spike B'de düştü.
Hızlı. on beş saniye şey geldi.
Son otuz saniye.
Tara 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 tara. Uy helal lan.
Helal ki.
Hadi hadi hadi. Bir tane ekoları var.
B dikkat. Burada.
Ah be my bad kanka. Direkt attı, direkt attı çocuğu ya.
Oynarlar artık oraya. Dönüyorum ben. Aman döndüm ben.
Seyirci konum çok iyi.
Okey okey. Var bura.
Dönmedim, geldim geri.
Jet indirildi.
Aa siktir geride.
Ultim hazır.
T P geldi.
Av başladı.
Ah be Kece.
yüz yirmi yedi ya.
Kaldırır mısın kanka beni? Kaldır mı?
Bir düşman kaldı.
Vay sokma sizi.
Helal.
Güzel güzel. Hadi ya, günün ilk win'i şöyle bir şey olsun.
Çekilin yolumdan.
Var burada.
Bariyer kuruldu.
Çık geri, çık geri.
Hemen boşaltmayın sahibi.
Aynen aynen.
Girdiydim hemen.
Ben Reis yerimiz çok iyi.
B var galiba.
Karşılıklı durabiliriz bak. Tamam, geç be.
Sen dönsene.
Geç be.
B var kalabalık oka.
Spike B'de düştü.
Site içi mi? Aa, buradalar ha.
İçeride.
Rakip bir düşman kaldı. Tertemiz.
Smoke geldi buraya.
Smoke Astra buraya attı.
Duvar kuruldu.
B'yi.
Hay amına koyayım ya.
Var B var.
Koş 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 koş.
B.
B koş.
Yer gök aynağı.
Buraya oynayacaklar ya herhalde. Yo.
Astra ulti attı.
Abi döndüm ben.
B B girdi kanka.
Geldim ben de.
Adam geçmiş elbow elbow iki.
Spike yerleştirildi.
Tamam tamam.
Ha kaldırsın süper olur.
Ulan
Görevin daha
sağ
Koru koru.
bitmedi.
tarafta. Sağ tarafta.
Ne kaçırdım?
Vurdum. Zorba hazır.
Bomba dostum yolda.
Hop.
Göster gücünü ufaklık.
Hemen orada dipte. Spike'ın dibindeydi.
Elbow'da tuttum.
Tam kafadan. Çanta yolda.
Elbow'da diğeri.
Çöz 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 çöz.
Biri long biri elbow.
Çöz. Çözersin kanka çözersin.
Otur otur otur.
Düşman kaldı.
İmha edici.
Long.
Aldık.
Helal.
Helal.
Bu kadar ya.
Bura var.
Duvar
Ulti bastı.
Bravo, güzel güzel güzel. Ha lamba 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 lamba. Ha helal helal lan.
Öldü. Lamba öldü.
Çanta yolda.
Verdim.
Senin
Tek can var mı?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
yük kalmadı.
Aa diğeri de burada ya.
Sayda girince söylesene kanka.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
elli.
Yerin çok iyi.
Spike yerleştirildi.
Önünde biri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Senin dur.
Lamba bir geçmiş olabilir biri.
Bir lamba zaten.
İşi bitti.
Evet.
B dikkat.
Bariyer kuruldu. Burası.
Lamba odak.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Dönüyorum abi.
Lamba hala. Lamba var hala. Helal lamba dikkat.
Helal lan sana.
Helal sana.
Helal lan sana.
B var, B var. Biri B'de.
Burada burada kanka ne besi?
Aa, A'ya girdiler.
Beyler burada. Kanka yapmayın.
Adamlar A'da.
Tamam.
Bijan Astra'ya S attım. S attım.
Omen yürü. Omen yürü. Gel gel gel. Gel.
Spike yerleştirildi.
Neredesin sen?
Kanka buradayım ya. Main'deyim. Short. Çok uzaktayım. Neyse boş. Oğlum böyle alın lan.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Görevin daha bitmedi. Yük kalmadı.
Uzundadır o.
Helal.
Uf, helal lan aslanlarım benim be.
Güzel oyun. Bravo. Rasim yürü git buradan.
Av başladı.
A var.
Bariyer kuruldu.
Kırıyor burayı.
Gösterir. Hayır girdi içeride.
Kör herhalde.
Helal be. Sen nesin be?
Yılı kendime kullandım.
Kanka abi. Benden bu kadar baba.
Nazar değil.
Çok yediler.
Kanka yapma be.
yetmiş altı elli dört. Çok yediler.
İki çıkardım lambada hadi. Silahlılar.
Aha. Şurada kuruyor.
Biri kuruyor biri hamam önü.
Biri kutuların orada.
Spike yerleştirildi.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Omen şurada. Bench'te. Yürüdün öldürün.
Silah al kanka, vandal al.
Ayakta kalan son oyuncu.
Önünde. Ah be.
Yine bravo.
Duvar kuruldu.
Kırıyor burayı. Buraya oynayacaklar.
Şimdi dönüyorum ben.
Şaşkın hazır.
Hamam iki.
Kanka burada adam bak. Astra yüz kırk beş, yüz kırk beş.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal be.
Helal.
Öldü.
Spike A'da.
Güzel oyun.
Yapmam gereken testler vardı ama.
Saldırıda eğer oyun uza- uzarsa hep beraber oynuyoruz, tamam.
Çekilin yolumdan. Duvar kuruldu.
Long var. Kalabalık B geliyor.
Tamam, gel şimdi A'ya doğru yanaş. Elbow'a doğru movement yapıyor. Aa, kırdı lan. Geldim.
Long güzel.
Spike yerleştirildi.
Göster gücünü ufaklık.
Long'a gitti biri.
Zula kaç.
Long'takini tuttum.
Beni kaldırsana.
Zorba birini vurdu.
Yakında
Diğer elbow'da.
Bir düşman kaldı.
hemen önüne.
Diğer elbow'da.
Kaldır beni seç.
Çöz çöz çöz.
Ya skill atsana. Skill atsana yavrum.
City dikkat et. City dikkat et. Gekko.
Sendeyiz kankuş.
Helal.
İşte bu be. İşte bu.
Atacağım da nasıl atacağım? Arkadan da geliyorlar.
Gel şimdi B long'da gösterelim. Ses yapalım abi.
Spike'ımız düştü.
Yakın geldi ya.
Spike B'de düştü.
Kaçınılmaz. Spike bende.
Güzel.
Helal sana.
Geldi geldi. Yakın geldi. Oman açıldı.
Henüz kullanamam.
Bekle.
Nereye açıldı ya?
Yok yok.
Burada adam var.
beş beş dur bekle.
Henüz kullanamam.
Bekle, heal geliyor.
Senin için.
Gel oyunu A'da bitirelim onu.
Bak lamba.
Var, yük kalmadı.
Son on saniye.
Spike yerinde. Yolda. Sarmal bomba.
Kanka arka. Baba Oman'ın şeyi çok iyi konumu.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Taş oğlum.
Yok edildi. Ultim hazır.
Hadi.
O da çıkmaz orada.
Sarmal bomba çıktı.
Helal size be.
Helal, bravo.
Taktikleriniz suya düştü.
Hadi savunma bizim işimiz hadi.
Patlat şurayı popo.
A var, A var, A var.
Bariyer kuruldu. Bomba!
Biraz şey yok yok. Biraz saçma takılıyorlar. Lamba girdi.
Bir tane bir yere bağladılar biraz.
Şaşkın uçuyor. Koş minik adam.
Aa tutuyor lan.
yüz beş yüz beş Cypher. Burada.
Bir düşman kaldı.
Spike bizde.
Sol sol orada orada.
Spike bizde.
Spike A'da düştü.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Yeah.
Güzel oyundu.
Savunucular kazandı.
ona ikiden de comeback.